Selam, merhabalar. Öncelikle nasılsınız, umarım iyisinizdir. Ben Necmi Furkan Görgülü. Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Adana doğumluyum. Adana Fen Lisesi mezunuyum. Ama şu anda okul durumundan dolayı İstanbul'da yaşıyorum. Onun dışında aile durumum, anne babam doktor olarak çalışıyor şu anda, hekim olarak çalışıyor. Böyle bir aile durumunda olduğunu söyleyebilirim. Kariyerimden bahsetmem gerekirse, biraz daha girişimcilik, venture capital sektöründe ilerlediğimi söyleyebilirim. Zaten ilk aşamadan gördüğünüz üzere bu alanda birkaç tane deneyimim var şu anda. İşte Reva Capital isimli bir VC'de şu an stajyer olarak çalışıyorum. Onun dışında Manusuya isimli bir startup'ın Türkiye fellow'uyum. Bir de kendi yaptığım tabii birkaç tane de projeler var. İşte hızlandırıcı programlarını yolladım. Onu da yani ileriki aşamalarda umarım size açıklama fırsatı bulurum inşallah. Onun dışında STK'larla yaptığım işler var yine birinci aşamada söylediğim üzere. İşte bir danışmanlık kulübümüz var okulda. 180 DC diye. STK'lara danışmanlık veriyoruz. Orada çalıştım bir dönem. Onun dışında Effective Altruism Kulübü diye bir kulübümüz var. İşte burada iki dönem liderlik yaptım. Hani biraz daha iyilikleri nasıl optimize edebiliriz? Nasıl bunlar hakkında güzel stratejiler kurabiliriz diye düşündüğümüz bir topluluktu. Güzeldi yani gayet. Onun dışında bir de şu anda ÖSS Fayda Topluluğu'nun 6 YK'sından biriyim. Önümüzdeki dönemde onun dışında etkinlikler düzenleyeceğim. Bu şekilde total bir kariyerim olduğunu söyleyebilirim. Şimdi diyebilirsiniz bu kadar sosyal etki, bu kadar girişimcilik tutkusunun arkasında ne var? Biraz daha benim hayat amacımla ilgili bir şey. Hani ben gerçekten hayattaki mutluluğunu insanların çaresi olmaktan, insanların mutluluğu olmaktan alan bir insanım yani. Onlar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum aslında. Yani bunun içinde bir şeylerin değişmesi gerektiğine, bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri farkını yaratmak gerektiğine inanan bir insanım. Bunun için de çabalıyorum inşallah. Bakalım artık nerelere geleceğiz diyeyim. Bu bağlamda da soruları yanıtlamaya çalışacağım şimdi hızlıca çünkü zaman geçiyor. Birinci sorudan başlamam gerekirse 10 milyon dolar şimdi sorusuna. Ben şimdi bu 10 milyon dolar ilk bana geldiği zaman dediğim gibi hayattaki amacıma hani çok böyle ben merkezli yaklaşmayan, hatta ben merkezin tam tersine yaklaşan bir insan olduğum için bu 10 milyon doları kendim için harcamak istemiyorum ilk aşamada. Bunu biraz daha sosyal fayda, sosyal yardım ve hani insanlığın faydasını harcamak istiyorum. Ama bunu yapabileceğim iki yöntem var. Hani bunu karlı olarak yapabilirim, bir de non-profit olarak yapabilirim. O yüzden ikiye bölmek istiyorum bu parayı. Ben bunun 5 milyon dolarını aslında şu an kendim gelecekte kuracağım bir startup'ın yatırım olarak saklarım. Hatta kurmuş olursam da yatırım olarak koyarım aslında startup'a. Hem topluluğa katma değer sağlayacak hem de kar alabileceğim bir şey olduğu için. Onun dışında geri kalan birer milyonunu şöyle yaparım. 1 milyonlu efektif altruist STK'lara, yani paranın efektif harcanacağını bildiğim STK'lara, 1 milyon da Türkiye'deki STK'lara yatırırım. Çünkü Türkiye'deki STK'ların gerçekten kaynak kıtlığı olduğunu gördüm ben danışmanlık kulübünde. Ona o yüzden fayda sağlamak istiyorum. Onun dışında geri kalan 3 milyonu ise şöyle yaparım. Benim aslında hani bağış yapmaktansa kendi amaçlarım, kendi yöntemlerim ve kendi ideallerim üzerine kurmak istediğim STK'lar var. İnisiyatifler var. Hani ona da onların kurumuna kendi STK'larımı kurmaya harcarım aslında 3 milyon doları. Böyle bir alokasyon yapabilirim. İkinci sorudan bahsetmem gerekirse şöyle bir hikaye anlatayım size. Şimdi TKD denilen bir oluşum var. Dernek, Kurumsal Yöneticiler Derneği. Buraya CEO'lar, yöneticiler ve çok kıdemli insanlar gidiyor.
Biz de şöyle bir hikayeyle buna dahil olduk. Bizim bir işletme hocamız var. Arkadaşlarım işletmeci, onların hocası. Onlara bir link yolluyor buraya davet için. Yani biz de öğrenciler atıldığı için gidiyoruz. Sonuçta çok öğrenci olur. Biz de araya kaynarız, güzel olur diye gidiyoruz. Sonra gidince bir bakıyoruz gerçekten hiçbir öğrenci yok. Sadece üçümüz varız. Onun dışında geri kalan herkes CEO. Gerçekten çok aşırı kıdemli insanlar ve hani bizim kariyer aramızda dağlar kadar fark var gibi hissettiriyor yani. Şimdi biz ilk aşamada dedik kimseyle konuşamayacağız herhalde. Kaldık yani. Çünkü herkes birbiriyle konuşuyor. Herkes birbiriyle tanıyor zaten daha önceden. Sonra kafama orada bir şimşek çaktı benim. Dedim hani biz buraya sadece seminer dinlemeye mi geldik? Hayır, biz burada insanları görmeye ve hani kendimizi göstermeye geldik aslında. Bir de konu da şeyden, yetenekleri bulmak tarzı bir konuydu. Ondan güzel muhabbete gireceğimiz konu da vardı yani. Ben de o yüzden ilk başta hani birini gözüme kestirip gitmeyi düşündüm. İşte en uygun insan Albaraka'nın CEO'su gibi duruyordu aslında. Yanına gittim. Gerçekten çok sıcakkanlı bir insan çıktı. Hani hiç düşündüğüm gibi olmadı. Sonuçta hani aramızdaki kıdem farkı hiçbir şey etkilemiyormuş aslında. O da bir insanmış, ben de bir insanmışım aslında. Ondan dolayı gayet hani onunla konuştuktan sonra güvenim, özgüvenim yerine geldi diyeyim. İşte sonrasında Pegasus CEO'su olsun, işte LC Waikiki CEO'su olsun. Benim müsait bulduğum, müsait gördüğüm herkesin yanına teker teker uğramaya başladım. Yani o ilk başta olan sosyal anksiyetik noktadan hani oradaki çoğu kişiyi tanıyarak çıkmam gerçekten benim hani çok böyle çok konfor alanının dışından çıktığımı hissettirmişti bana orada yani. O yüzden size de böyle bir hikaye anlatmış bulunayım. Bakalım. Önümüzdeki sene olursa bu etkinlik bir daha katılmayı düşünüyorum bakalım. İnşallah hatırlayacaklar mı bakalım. %99 hatırlamayacaklar ama. Neyse, bu hikaye de bu şekilde. Son soruya geçmem gerekirse üçüncü soruya. Şimdi fark yaratmak nedir? Nasıl araçlarım var ve bunu nasıl kullanabilirim bu araçları? Şimdi bence fark yaratmak aslında mikro seviyeden başlaması gereken bir şey. İşte yani şey gibisinden. Hani bir insanın faydasına yarayacak bir şey yaparsan bile fark yaratmış olursun bence. Ya da bir insanın çaresi olsan bile. Çünkü gerçekten bu mikro seviyeden ancak makro seviyeye çıkabilecek bir şey ve hani kartopu etkisine sahip olan bir şey, çığ etkisine sahip olan bir şey. Yavaş yavaş artacak, yavaş yavaş artacak ve ondan sonra herkesi etkileyen fazla etkili bir şeye dönüşeceği olduğunu düşünüyorum. Kendi startuplarımda da, girişimlerimde de işte ya da kuracağım STK'larda da bu bakış açısını sürdürmeyi düşünüyorum işte. Hani bir eli tutsan yeter ilk başta diye düşünerekten. Şimdi benim bu konudaki araçlarım neler aslında? Biraz da hani girişimlere, girişimcilik sektörüne ilgim işte ya da STK'lara ilgim olabilir diye düşünüyorum bu noktada. Özellikle mesela hani insanların hem finansal olarak yararlanabileceği hem de toplumsal katma değer sağlayacak bir startup kuraraktan genel olarak toplumun çoğu bir kesimini etkileyecek işler yapmayı düşünüyorum. Hani böyle bir aracımı bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Şu an işte fikirlerim de tabii ki de ileriki aşamalarda ise daha detaylı ve net bir şekilde konuşuyor oluruz. Bunun dışında yapacağım STK'larda da işte mesela yine efektif altruist bakış açısından mesela örnek vereyim. İşte bir aşıdansa mesela cibinlik kullanımı sıtmayı engellemede daha cost efektif oluyor. O yüzden mesela bunu kullanan, bunun için daha güzel efektif işler yapan ve hani iyilikleri de iş planıymış gibi stratejik uygulayan STK'lar kurmayı düşünüyorum. Hani bu konuda efektif altruist bakış açım da aslında benim için bir araç haline geliyor. Onu da söyleyebilirim. Bu şekilde diyeyim yani genel olarak tutkularım ve yaptığım işler diyebilirim aracım olarak. Yapacağım işler de STK'lar ve girişimlerdir aslında. Benim şu ana kadar söyleyeceklerim bu kadar. Umarım gelecekteki aşamalarda görüşürüz. Şimdilik görüşmek üzere o yüzden. Çok sağ olun dinlediğiniz için beni.